Gece üçte güvenlik kamerasından bir bildirim geldi. Telefona baktım ve salonumda hareket algılandığını gördüm. Evde yalnızdım. Hemen canlı yayına girdim. Görüntüde salonun ortasında duran koltuk hafifçe sallanıyordu. Rüzgar olabilir diye düşündüm ama camlar kapalıydı. Tam o anda koltuğun arkasından simsiyah bir silüet geçti. İnce, uzun, insan gibi ama değil. Göz göze geldik. O an hissettiğim korkuyu anlatamam. Hemen ışıkları açtım ve salona koştum. Ama kimse yoktu. Koltuğun arkasında yerde çamurlu ayak izleri vardı. Ertesi gün kayıtları polisle paylaştım. Onlar da inceledi. Ama bana döndüklerinde söyledikleri tek şey şuydu: Bu kayıt size ait değil. Bu ev beş yıl önce yangında yok olmuş. O an içimde bir soğuk rüzgar esti. Gerçekten de yalnız mıydım?